1000 gramı ne kadar tartıyor? 850 gram mı? Yani o zaman 1000x'e ne kadar tartar? 850x. Ben bilmiyorum, 850x'e 34 TL ödüyor olsa desem 1000x'e ne kadar öder? İçler dışlar. 34 çarpı 1000x bölü 850x. Bana neyi verecek? Aradığım cevabı. 0, 5'e böldüm 17, 20, 2. 20 çarpı 2 ne geldi? 40 TL. Demek ki 40 TL'ye satılırdı. Doğru seçenek E. Merve ilk makinede 34'te neyi topluyor bilmiyorum ama iki basamaklı bir sayı. 34'te iki basamaklı bir sayı topluyorum ve sonucu bilmiyorum. Peki 34 3 ve 4'e mi basıyor? 3 ve 4'e bastığında kardeşi 7 ve 6'ya mı basacak? 76. 76 ile neyi toplarsam 128 olur? 52 mi? Demek ki kardeşi bir de neye basıyor? 5 ve 2'ye mi? Şimdi ablasının sırasında basıyorsa ablası neye basacak? 5 ve 8'e mi? 34 ile 58'i toplarsam ne gelir? 92. Merve'nin elde ettiği sonuç C. Salı günü altının gram fiyatı X olsun. Çarşamba günü Y olsun. Peki 76X artı 64Y. Elime A lira geçti. Eğer salı günü 64 gram yani 64x, çarşamba günü 76 gram yani 76y elime para geçseydi toplam miktar ne olacaktı? Salı ilk bozdurma durumuna göre 60 TL eksik mi geçecekti? Ben alttaki denklemi üstteki denklemden çıkarırsam 12x eksi 12'ye niye eşit? 60'a. X eksi y ne geldi? 5. Salı günü çarşamba gününe göre 5 TL daha mı değerliymiş? Doğru seçenek B. Cemile ve Selin. Cemile x artı 12 yaşında, Selin ise y yaşında. Cemile Selin'in yaşına geldiğinde, yani geçen yıl ne olacak? Son yaş eksi ilk yaş. Y eksi x eksi 12 mi? İkisi için de aynı yıl geçmeyecek mi? Y eksi x eksi 12 ne geliyor buradan? 2y eksi x eksi 12 yaşında mı oluyor Selin? Selin x eksi 2 yaşındaydı. Yani bu neye eşitmiş? X eksi 2'ye mi? Buradan 2y eşittir 2x artı 10. Y ne geldi? X artı 5 mi? Peki y gördüğüm yere x artı 5 yazarsam Cemile Selin'den kaç yaş büyük olacak? X artı 12 x artı 5'ten 7 büyüktür. Yani Cemile Selin'den 7 yaş büyüktür. Doğru seçenek B. Dairesel bir grafik. Erik kısmına ne kalıyor? 70 derece mi? Tamam. Elma ağaçlarının sayısı erik ağaçlarının sayısından 48 fazla. Şimdi elma 150 derece, erik 70 derece mi? Kaç derece fazla? 80 derece. 80 derece neye tekabül ediyormuş? 48 ağaca mı? Peki 8'e bölersem 10 derece neye tekabül eder? 6 ağaca. Benden ne istiyor? Şeftali ağaçlarının sayısı 40 derece. Kaç katı? 4 katı. O zaman altında 4 katı. Kaç tane ağaç gelir? 24 ağaç. Doğru seçenek B.
Pahalı ve ucuz ayakkabı olmak üzere iki çeşit var. Ve pahalı ayakkabının etiket fiyatına 100x, ucuz ayakkabının etiket fiyatına 100y. Şimdi etiket fiyatı üzerinden %20 indirim yapılırsa kaç x'e gelecek pahalı ayakkabı? 80x. Ucuz ayakkabı üzerinden %20 indirim yapılırsa neye gelecek? 80y'ye. Ve ucuz ayakkabı üzerinden iki ayakkabı aldığında %15'lik bir indirim daha yapılıyor. Yani bunun %15'i neye tekabül ediyor? Hemen onu hesaplayalım. 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 2. 12y mi? 12y daha indirim yapılırsa kaça satılıyor bu ayakkabı? 80'den 12 çıkarsa 68y'ye. Toplamda ne kadar indirim yapıldı? 32y. Burada ne kadar indirim yapıldı? 20x. Şimdi yapılan indirim miktarları birbirine eşitmiş. 20x neye eşit? 32y'ye. 4'e böldüm 5x neye eşit? 8y mi? X gördüğüm yere 8k, Y gördüğüm yere ne yazabilirim? 5k. 8'in ve 5'in katı sayılar bunlar. Devam edelim. Müşteri kasaya toplam 245 TL ödedi. Yani 80x ile 68y'nin toplamı neymiş? 245. İki bilinmeyen tek denklem. Tek bilinmeyeni indirgeyelim. X gördüğüm yere K yazarsam ne yazacağım? 8K. 640K artı Y gördüğüm yere 5K yazarsam ne geliyor? 340K mı? Neye eşit? 245'e. Buradan 980K eşittir 245. K ne geldi? 1 bölü 4. Benden ne istiyor? Ucuz olan ayakkabının etiket fiyatı. Şimdi Y 5K'ydı. Y eşittir 5 bölü 4 mü geldi? 100 gördüğüm yere 100 çarpı 5 bölü 4 ne geldi? 125. Doğru seçenek E. Bir oyuncakçı 35 TL'ye aldığı oyuncağı 42 TL'ye satıyor. Daha sonra oyuncak bozulduğu için 25 TL'ye geri alıyor. 42 TL'si vardı. 25 çıkarırsam 17 TL'si kaldı. 6 lirada masraf ediyor. Kasasında 11 lira var. Ve 38 TL'ye satıyor. Şimdi 11 artı 38. Son durumda kasasında ne kadar var? 49 TL mi? Şimdi 35'e mal ettiği bir şeyi en sonunda 49'a satıyor. Ne kadar kar? 35 TL'de 14 TL kar mı? 35'te 14 ise yüzde kaçtır? İçler dışlar. 100 çarpı 14 bölü 35. 7'ye böldüm 5, 7'ye böldüm 2, 5'e böldüm 20, 20 çarpı 2 ne geldi? Yüzde 40. Doğru seçenek D. Cengiz 600 gram çikolatayı en az para ödeyerek almak istiyor. Hepsinden birer tane alıyor. Şimdi birer tane alırsa kaç gram almış oluyor? 180 gram. Geriye elde edebileceğim kaç gram var? 420 gram mı? Şimdi ağırlıkça çok, fiyatça az olanı seçmem lazım ve en fazla neyi seçmem lazım o zaman? Karamelliyi mi? Karamelliden ben 5 tane alsam 8 kere 5 400 gram, 4 tane alsam kaç oldu? 320 mi? Geriye 100 gram kaldı. Antep fıstıklı ve sütlüden de birer tane alsam ne olacak? 420 gram elde ediyorum değil mi? Peki toplam 2 tane Antep fıstıklı aldıysam 12 çarpı 2'den 24 TL. 5 tane karamelli aldım 50 TL. 2 tane sütlü aldım 12 TL para ödedim. Peki toplam ne kadar ödedim? 86 TL. Doğru seçenek C. Periyodik bir problem. Yasin başladığı noktaya kaç adım sonra geri gelir ve onu belirleyelim. Periyodumuzu bulalım. Şimdi A taşıyla başladı. B'ye, B'den C'ye, D, D'den E. Sonra geri dönecek. E'den D'ye, D'den C'ye, B'ye ve A'ya. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adımda ne yapıyor? Başladığı noktaya geri mi dönüyor? 190 adımda kaç tane 8 adım var? Bir bunu belirleyelim bakalım. 8 kere 2, 16, 30. 8 kere 3, 24. 23 tane 8 adım var ve ne yapıyor? 6 adım artıyor mu? 6. adımda hangi taşa basar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hangi taşa basıyormuş? C taşına. Doğru seçenek B. Renkli ve siyah beyaz olmak üzere iki tür yazıcı var. Renkli, siyah, beyaz. Renkli yazıcı 1 saniyede 3 sayfa, siyah beyaz yazıcı 1 saniyede 4 sayfa çıktı mı alıyormuş? Tamam. Peki renkli yazıcının ilk 36 sayfa. 36 sayfa 3'ün kaç katı? 12 katı mı? O zaman 12 saniyede yazar. Peki 12 saniyede siyah beyaz yazıcı kaç sayfa yazar? 12 çarpı 4'ten 48 sayfa mı? 52 sayfa daha olduğu gözüküyormuş. O zaman 52 ile toplarsam yazması gereken sayfa 100 sayfa. Peki 100 sayfayı kaç saniyede yazar? 100'ü 1 saniyede 4 sayfaysa 100'ü 4'e bölersek 25 saniyede 100 sayfayı ne yapıyorum? Yazıyorum. Peki ikisi aynı anda bitiriyorsa 1 saniyede 3 sayfa yazan renkli 25 saniyede 25 katı 75 sayfa mı yazar? Toplam kaç sayfa yazar ikisi? %75'i toplarsam 175. Doğru seçenek A. Hız zaman grafiği verilmiş ve öncülerin hangilerinin doğru olduğu sorulmakta. 10.28'deki hızı 99 kilometredir. Bakalım 10.28 10.25 ile 10.30 arasında mı? Buradaki hızı 90'dan nereye çıkıyor? 105'e. Yani 5 dakikadaki hız artışı, hız değişikliği ne kadar? 15 kilometre mi? Ne yapmış? Artmış. 5 dakikada 15 ise 1 dakikada ne kadar artar? 3 mü? 10.28 10.25'in 3 dakika fazlası, yani hızım ne kadar artacak? 9 kilometre artacak. 90'dım, ne oldum? 99. Birinci öncül doğru. 10.25'te 10.25'teki hızım ne? 90. Şimdi 10.25'teki hızım, ikinci öncülü yorumlayalım. 90 kilometre. 8. dakikadaki hızını 11 bölü 4 oranında arttırmıştır. 11 bölü 4 oranında arttırmak demek 15 bölü 4 katına çıkmak demek mi? Peki 18, yani 18'deki hızını bulalım. 18, 15 ile 10'un arası değil mi? Peki buradaki 5 dakikada değişiklik 15. O zaman 1 dakikada 3. 18'de ne olur? 15'e 9 eklersem 24 mü? O zaman 15 bölü 4 çarpı 24 niye eşit? 90'a eşit mi? Ona bakalım. 24 6, 15 çarpı 6 90. O zaman ikinci öncül de doğru. Şimdi üçüncü öncüle bakalım. 10.30'da Sami keçiyi ezmemek için frene basmıştır. Frene basıyorsa hız ne olacak? Azalacak değil mi? Ama 10.30'da ne yapıyor? 10.35'e kadar sabit hızla gidiyor.
Doğru seçenek D.